Arkadaşlar bir bilgi vermek istiyorum. Şöyle bir tişört var. Tişörtün üzerine ne lekesi olduğu belli değil. Yani yıkadım makinede, yıkadıktan sonra şu önündeki leke çıkmadı. Çıkmadığı için neden deneyeyim dedim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Azıcık lekenin üzerine şey koydum. Tam lekenin üzerine böyle limonu sıktım. Lekenin üzerine. Limonu sıktıktan sonra hemen ardından biraz şey koydum. Karbonat koydum böyle. Öyle tökür dökmez limon üzerine köpürdü. Köpürünce lekeyi çıkarttı. Yani yıkadım, duruladım. Leke çıktı arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Renklilerde böyle. Yani renklilerde deneyebilirsiniz. Eğer leke varsa, şey varsa. Yani denedim, çıktı. Sizin başınıza da gelebilir, olabilir. Onun için önce limonu sıkacaksın, sonra karbonatı koyuyorsun. Karbonat köpürünce limon üstte lekeyi çıkarıyor arkadaşlar.